Yani o vücut geliştirenlerin hepsinin omurga problemleri var.
Doğru.
Çünkü bükülerek bel için çok kötü bir pozisyonda ağırlık kaldırıyorlar saatlerce. Belki kasları, kol kaslarını güzelleştiriyor, omzu genişletiyor ama omurgaya çok fazla, normalden fazla yük geliyor.
Bel gitti. Sonra belli bir yaşa geldik de eyvah.
Tabii.
Neymiş o, kollarım kalın oldu.
Özellikle o ekstrem spor yapanlarda, o yüksekten atlayan bungee jumpingler, onların hepsinde o sert düşüşlerle
Ay onlar herhalde çok tehlikelidir değil mi?
ileride çok önemli omurga problemleri ortaya çıkıyor.
Yani spor yaparken de hani mantıklı olmak lazım.
Fazla spor, belli bir yaştan sonra benim yaşım için yüzme çok faydalı. Çünkü suyun kaldırma kuvvetinden dolayı omurgaya hiç yük gelmeden kaslar gelişiyor.
Hı hı.
Hiçbir deniz hayvanının omurga problemi yok. Hiçbir omurga dejenerasyonu olmuyor, o suyun problemi. Bir de yürüme veya hafif tempoyla koşma.
Boyundaki beyne giden damarların dar olması ne gibi riskler taşır demiş Marsilya'dan bir izleyicimiz.
Beynin beslenmesini bozabilir ve eğer bu darlık çok fazlaysa çok kolay tıkanabilecek anlamına gelir.
Bazen başı dönüyormuş.
Şimdilik o zaman beyinciye giden damarlarda problem vardır. Bunların darlığında baş dönmedir ama eğer tamamen tıkanırsa işte beynin bir tarafına tıkayıp felçlere sebep olabilir.
Tabii ki çok fazla bu fıtık olan izleyicimiz var. Herkes de merak ediyor. Peki az önce sizinle söylemiştik ya, gerçekten ilk başta hemen teşhisi koydum, pat ameliyat ol, var mı öyle bir şey?
Yok, hayır, hayır. Şimdi ben
Çünkü en çok o merak ediliyor şu ana kadar göz gezdirdiğim sorular içerisinde. Yani doktorlar hep ameliyat ameliyat diyor, hemen ameliyata git. Çünkü insanlar da doktor doktor geziyorlar vallahi bu yüzden.
çok geziyorlar.
Bir de viziteleri de öyle şey bir şey değil yani siz doktorların.
Ucuz, <laughs> evet, ucuz değil.
<laughs>
Ucuz değil. Şimdi ben çok ameliyat yapan birisiyim diyorum. Benim bu en büyük sebeplerimden bir tanesi hekimlerin, yani hastaların biraz önce söylediğim gibi dolaşıp dolaşıp artık 3 yere 5 yere sorduktan sonra ameliyat kararıyla geliyorlar zaten. Öyle olunca zaten karar verilmiş, siz uygulayan oluyorsunuz. Ama onun dışında da benim yani gördüğüm, yani her önüme gelen ameliyat etmeye kalksam buna ne ameliyat, yani böyle bir şey yok.
Ha, ama bazıları var işte öyle.
Ama böyle bir yok, hayır.
Selam verdin yat aşağı ameliyat.
O düzeyde olduğunu hiç zannetmiyorum.
<laughs>
Biraz daha kolay karar verenler vardır, biraz daha zor karar verenler vardır. Ama yani çok önemli bir problem olmadıktan sonra ameliyat çok çekilecek, çok girilecek bir risk değil. Çünkü biraz önce konuştuk, başarısız bel cerrahisi diye bir şey var.
Hı hı.
Eğer başarısız olursa o hasta sizin hastanız oluyor, nüfusunuza geliyor.
Doktor için de büyük risk. Tabii.
Ben senede 1000 civarında ameliyat yapıyorum. Bunun 900 tanesini hiç görmüyorum birinci kontrolden sonra. Ve biliyorum ki büyük ölçüde iyiler.
O problem olan bir 50 tane hasta ya da 100 tane hasta sürekli size geliyor.
Sizinle beraber hayata devam ediyorlar.
Bunu her yıl yaptığınızı düşünürseniz, eğer gereksiz ameliyat yaparsanız bir süre sonra hiç ameliyat yapamaz olursunuz ya da hiç hayatınızı sürdüremez olursunuz.
Ama bu sizin de düşünceniz olabilir. Siz daha hassas bir doktor olduğunuz için belki. Tabii ki bütün doktorları burada zan altında bırakmak istemiyorum ama hani kimisi de pek bir meraklı. Onun için artık bu kadar da meraklı olmamakta fayda var, değil mi?
Fayda mutlaka, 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 mutlaka.
Sizin gibi olma, sizin gibi düşünmesi lazım yani. Çok teşekkür ederim Kemal Bey geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Çok hoş, çok keyifli oldu.
Çok sağ olun.
Bilgilendik sayenizde. Yeniden görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.